Merhaba arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde çarpma, artık kareköklü ifadelerde işlemlere geçtik. Çarpma, bölme, toplama, çıkartma. Şimdi hemen çarpmayla başlayalım. Ee, şöyle bir kısım var. Katsayıları çarp, katsayıya yaz. Kök içini çarp, kök içine yaz. Basit bir olay, çok zor değil. Şimdi örneklerle başlayalım. Birinci örnek kök iki ile kök üçü e, çarpmamızı istemiş ama burada katsayı yok. Mesela biz burada katsayıları çarp, katsayıya yaz diyorduk. Katsayı aslında var. Bunların başında ne vardı çocuklar? Gizli bir bir vardı. O zaman şöyle bir ile biri çarptım. bir karekökün içinde. iki ile üçü çarparsam kaç gelecektir? altı. Yani bunun cevabı bir karekök altı veya karekök altı olacaktır. İkinci örnek üç karekök iki çarpı iki karekök üç. Olay basitti. Neydi? Katsayıyı çarp katsayıya üç kere ikiden altı. Karekök için çarp karekök içine. iki kere üçten yine kaç gelecekti? altı. altı karekök altı cevabımız olacaktır. Şimdi diğer bir örnekte şunu vermiş. üç karekök ikinin karesi. Bu şu mu demekti çocuklar? Hani üç karekök iki çarpı üç karekök iki. O zaman üç ile üçü çarparsam dokuz, karekökün içinde iki ile ikiyi çarparsam ne gelecekti? dört. dokuz karekök dört. Şimdi bunu buldunuz, şıklarda yok. E şıklarda yoksa hemen heyecanlanmayın. Demek ki bunun devamı var. Devamı var derken de şu şekilde. dört tam kare bir sayı değil miydi? Evet. O zaman dört dışarı nasıl çıkacaktır? iki. Katsayısında ne vardı? dokuz. dört dışarı nasıl çıktı? iki. dokuz kere ikiden de cevabımız ne gelecektir? on sekiz gelecektir. Yani şunun karesini aldığınız zaman cevap ne geliyor? on sekiz geliyor. Diğer örneğe bakalım. iki kök on iki çarpı üç karekök üç. O zaman katsayıları çarpıyorum. iki kere üçten altı. Karekökün içinde on iki ile üçü çarparsam otuz altı. altı karekök otuz altı. Yine şıklarda olmayabilir. Şu karekökün içindeki ifadeye bir bakın. otuz altı yine bizim tam kare sayımızdı. O zaman dışta ne var? altı. Kök otuz altı dışarıya altı diye çıktı. altı kere altıdan da bunun cevabı da ne olacaktır? otuz altı olacaktır. Şimdi ikinci kısmıyla devam ettirelim. İkinci kısım. Karekök iki yüz seksen sekiz çarpı karekök yetmiş iki işleminin sonucu nedir? Şimdi burada e, dikkat ederseniz biraz böyle sayıları büyütmüşüz. Karekök iki yüz seksen sekiz, karekök yetmiş iki. Bunların ikisini çarp, ondan sonra e, karekökün dışına çıkartmaya falan çalış, bayağı uzun olacaktır. Onun için bunları önce a karekök b şeklinde yazacağım. E yazalım. iki yüz seksen sekizi çarpanlarına ayırayım. ikiye böldüm. yüz kırk dört geldi. yüz kırk dört tertemiz. Bu neydi? Tam kare bir sayı. O zaman biz bu karekök iki yüz seksen sekizi şöyle yüz kırk dört çarpı iki diye yazarız. yüz kırk dört dışarı nasıl gelecekti? on iki. İçeride ne kalacaktı? Karekök iki çarpı. yetmiş iki ile ayıralım. ikiye böldüm. otuz altı. Yine tam kare bir sayımız geldi. Güzel. O zaman biz bunu şöyle yazıyorduk. otuz altı çarpı iki. otuz altı tam kare bir sayıydı. Dışarı nasıl çıkıyordu? altı. Kök karekökün içinde ne kalacaktı? iki. Şimdi artık bildiğimiz klasik çarpma kuralı. Bunları nasıl çarpıyorduk? Katsayıları çarp. on iki ile altıyı çarptınız yetmiş iki. iki ile ikiyi çarptınız dört. Bulduğunuz şey şıklarda yok. O zaman şuna bakıyordunuz. Bu tam kare bir sayı ve dışarı nasıl çıkardı? iki. E baktın katsayıda ne var? yetmiş iki. E karekökün içinden ne geldi? iki. yetmiş iki ile de ikiyi çarptığınız zaman buradaki işlemin cevabı kaç gelecektir? yüz kırk dört gelecektir. Şimdi bir alttaki örnek bu çarpma işleminin kendine özgü sorularından bir tanesidir. Ee, büyük ihtimalle bütün soru bankalarında arkadaşlar mevcuttur. Şimdi karekök ikiyi x olarak vermiş, karekök üçü y olarak vermiş. Benden karekök yetmiş ikinin x ve y cinsinden değerinin hesaplanmasını istiyor. O zaman şu yetmiş ikiyi yine ben asal çarpanlarına ayırayım. ikiye böldüm otuz altı. ikiye böldük on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Yani biz bu karekök yetmiş ikiyi şöyle yazabiliriz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç diye yazdım. Şimdi bunların hepsini biz arkadaşlar çarpmada şöyle ayırabiliyorduk. Yani karekök iki çarpı karekök iki çarpı karekök iki çarpı karekök üç çarpı karekök üç diye ayırdım. O zaman burada karekök ikiye ne demişti? X. Burası da x. Burası da x. Karekök üçe ne demişti? Y. Y, Y. Bunların hepsi neydi arkadaşlar? Çarpma durumunda. O zaman şunu da son halini şöyle yazabilirsiniz. X'ten bir, iki, üç tane var. Yani x küp. Y'den iki tane var. Yani y kare. Yani işlemin sonucu x küp çarpı y kare olacaktır. Şimdi bu kareköklü sayılarda diğer e, bir soru. Yine arkadaşlar e, kendine özgü sorularından bir tanesi ve e, bütün kaynaklarda karşınıza gelebilecek olan sorulardan bir tanesi. Demiş ki karekök iki yaklaşık olarak bir nokta dört ise karekök yüz altmış iki sayısının yaklaşık değerini bulunuz. O zaman yine yüz altmış ikiyi çarpanlarına ayırarak devam edeceğim. ikiye böldüm seksen bir. seksen bir tam kare. O zaman biz bunu hiç çarpanlarına daha fazla ayırmadan şöyle yazabiliriz. Karekökün içinde seksen bir çarpı iki. seksen bir neydi? Dışarıya dokuz. İçeride ne kalacaktır? iki. Güzel. Şimdi dokuz zaten bildiğiniz dokuz değeri var. Karekök ikinin de değerini bize ne vermişti? bir nokta dört. O zaman şuradaki işlem dokuz çarpı bir nokta dört oldu.
Bunun da sonucuna giderken bir nokta dört ile dokuzu çarparım. dokuz kere dörtten otuz altı, elde var üç. dokuz kere birden dokuz, üç daha on iki, virgülden sonra bir tane. O zaman şuraya da ne gelecektir? Yaklaşık değeri on iki virgül altı gelecektir. Diğer örnek böyle karışık gibi gözükebilen örneklerden bir tanesi. Ee, aslında mesela size sayı vermemiş de harf vermiş ama sizin yapacağınız olaylar arkadaşlar yine aynı. Kareköklü sayılarda çarpma. Hemen başlayalım bakalım. Kareköklü sayılarda biz çarpmayı yaparken katsayılarını çarpıyorduk katsayıya. Kök içlerini çarpıyorduk, kök içine yazıyorduk. O zaman şunların hepsini aynı karekökün içine yazacağım. Birincisinden A çarpı B. İkincisinden B çarpı C. Üçüncüsünden A, B, C geliyor. Şimdi A'dan iki tane var, biri dışarıda. B'den iki tane var, biri dışarıda. C'den iki tane var, biri dışarıda. İçeride ne kaldı burada? B. O zaman o da nerede? Karekökün içinde. O zaman buradaki ifadenin değeri A çarpı B çarpı C karekökün içinde B olarak karşımıza gelir. Devam ettirelim. Çarpmayı tamamladık. Kareköklü ifadelerde bölme kısmına geçtik. Şimdi bunun da ufak bir tanımını vermişiz. Tanım şöyle. Katsayıyı böl, katsayıya yaz. Kök içini böl, kök içine yaz. Yani az önce aynı çarpmada yaptığımız gibi düşünebiliriz. Şimdi mesela on karekök on iki bölü beş karekök üç. onu beşe böldüm. iki. Bu nerede? Katsayıda, karekökün içinde. on ikiyi üçe böldüm. dört. dört tam kare. O zaman devamını getirelim. iki çarpı dört dışarıya iki. iki kere ikiden de bunun cevabı ne gelecektir? dört. Diğer örnek. Bu bölmeyi her zaman şu şekilde değil, kesir çizgisiyle de gösterebilir. Ama yapacağınız olay yine aynı. on beşi üçe böldüm katsayılar beş, karekökün içinde. on beşi beşe böldüm üç. Yani sorumuzun cevabı beş karekök üç. Katsayıyı böl katsayıya, kök içini böl kök içine yaz. Şimdi bunlarla ilgili gelebilecek karışık soru şekli de şuradaki iki tane örnek. Bunları da iyi dinlerseniz aslında basit arkadaşlar. Fazla sizi zorlamayacaktır. Şimdi mesela bu A karekök B şeklinde yazmanın öneminden bahsetmiştik. Burada da e, yine onları kullanacağım. Mesela buradaki yirmi yediyi dokuz çarpı üç olarak yazarım. dokuz kök dışarı nasıl çıkar? üç. İçeride de ne var? Karekök üç çarpı. Bu zaten sabit şekilde verilmiş. üç karekök iki. on iki dört çarpı üçtü. Aklınıza gelmezse şöyle on ikiyi yazıyordunuz. Asal çarpanlarını ayırıyordunuz. dört dışarıya iki. İçeride ne vardı? üç. Bölü diyorum. Karekök yirmi dört.
Bu dört çarpı altı, dört dışarıya iki, karekökün içinde ne kaldı? altı çarpı yanında da ne var? Karekök üç var. Şimdi bunları bulduktan sonra çocuklar çarpma ve bölme arkadaşlar. Mesela payda bir çarpma verilmiş, payda da bir çarpma verilmiş. Ama siz bunları kısa yoldan çarpmada nasıl yapıyordunuz? Sadeleştirmeyi kullanıyordunuz. O zaman şöyle. Yukarıda kök üç var, aşağıda kök üç var, gitti. Yukarıda iki var, aşağıda iki var, gitti. Şimdi şuna dikkat. Kök üç ile kök ikiyi çarparsam kök altı yapar. Aşağıda da kök altı var. O zaman bunlar da birbirlerini götürdü. Geriye ne kaldı? üç kere üç. O da kaç yapacaktır? dokuz. Bu şekilde sadeleştirme yaparak kolay bir şekilde arkadaşlar cevaba gidebilirsiniz. Şimdi diğer bir örneğe bakalım. Şimdi diğer örnekte de ben size biraz daha farklı bir yol anlatacağım. Burada bu şekilde olursa bunların hepsini aynı karekökün içine yazarak işlem yapabilirsiniz. Yani şundan bahsediyorum. Büyük bir karekök açtık. Yukarıda on sekiz, on iki, on beş, aşağıda altı ve üç var. Şimdi yine sadeleştirmeyle gideceğim. on sekiz yukarıda, aşağıda altı ve üç var. altı ile üçü çarparsam on sekiz gitti. Yukarıdan da on sekizi gönderdim. Geriye ne kaldı? Karekökün içinde on iki çarpı on beş kaldı. Şimdi bu ikisini çarpıp asal çarpanlarını ayırabilirsiniz. Veya burada şöyle bir yöntemde kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu on ikiyi şöyle yazabiliriz. dört çarpı üç. on beşi nasıl yazabilirim? üç çarpı beş. E şimdi artık şuraya dikkat edelim. dört dışarıya nasıl çıktı? iki. üçten iki tane var, bir tanesi dışarıda. Ve burada ne kaldı? beş. iki kere üçten altı. Karekökün içinde de ne gelecektir? beş gelecektir. Dikkat ederseniz yukarıda birbirine benzeyen iki tane soru verdik. Bunların ikisini de ben farklı yöntemlerle size çözdüm. Hangisi işinize gelirse sorularda onları kullanabilirsiniz. Devam ettirelim. İle ilgili problem soruları son zamanlarda çok soruldu. Ben yine burada iki tane örnek size gösterdim. Onları da çözelim. Buradaki videoyu da bu, bugün tamamlayacağız. Şimdi bir saatte on karekök üç kilometre koşan bir atlet karekök bin iki yüz kilometrelik bir pisti kaç saatte koşar? Şimdi bir saatte on karekök üç kilometre koşuyor. Koşması gereken karekök bin iki yüz kilometrelik bir pist var. Bunu kaç saatte koşar diye soruyor. Şimdi burada çözeceğimiz olay şu. Alacağı yolu, yani karekök bin iki yüzü bir saatte aldığı yola bölmem gerekecek. Yani on karekök üçe bölmem gerekecek. Şimdi bunları bölerken bizim bildiğimiz bir şey vardı. Katsayıyı böl katsayıya, kök içini böl kök içine yaz. O zaman şuradaki bin iki yüz, bunu ne yapmamız lazım bizim? Çarpanlarını ayırmamız lazım. Veya biz buradaki bin iki yüzü şöyle de yazabiliriz. Karekökün içinde bin iki yüzü on iki çarpı yüz diye yazabilirim. Buradaki on ikiyi de dört çarpı üç yanında da ne vardı? yüz diye yazdım. Şimdi şöyle oldu artık olay. dört dışarı nasıl çıktı? iki. yüz dışarı nasıl çıktı? on. Karekökün içinden de ne gelecektir? üç. iki kere ondan yirmi. Karekökün içinde üç. Alt tarafımızda ne vardı? on karekök üç. Şimdi kök üçleri götürürüm. yirmiyi ikiye böldüğüm zaman da cevap ne gelecektir? iki. Yani iki saatte bu atletimiz bu pisti tamamlar diyebiliriz. Son örneğe bakalım. Alanı on altı karekök beş santimetre kare ve kısa kenarı iki karekök beş santim olan dikdörtgenin uzun kenarını bulunuz. Şöyle bir tane dikdörtgen verilmiş. Kısa kenarını iki karekök beş vermiş. Uzun kenarını istiyor ve bize bunun alanını on altı karekök beş vermiş çocuklar. Şimdi burada dikdörtgenin alanı şuydu. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani iki karekök beş çarpı x bu alana eşitmiş. Yani on altı karekök beşe eşitmiş. E şimdi burada x'i bulurken her tarafı ne yapıyorduk? X'in önündeki katsayıya yani iki karekök beşe bölüyordum. Buradan iki karekök beşler birbirini götürür. Burada ne kaldı? X eşittir. Kök beşler de birbirini götürdü. on altıyı ikiye böldüğünüz zaman cevap sekiz santimetre gelir. Burada arkadaşlar e, yine size e, kareköklü sayılarda çarpma ve bölmeyi anlattık. Bunlarla ilgili birkaç tane daha ince kısım var gelecek olan e, soru şekilleri. Onları ben yine size bir sonraki videoda vereceğim. E, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere çocuklarım. Hoşça kalın.